Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir su değirmeni tanıtmaya çalışacağız. Yani daha doğrusu taş değirmen. Suyla çalışan bir taş değirmen. Bunu anlatmaya çalışacağız, bunu göstereceğiz. Biliyorsunuz bu değirmenler çoktan beri bilinmeyen bir değirmenler. Ancak böyle kıyı köşede kalmış yerlerde var. Benim çocukluğumda, benim köyümde bunun çok daha büyüğü vardı. Bu değirmen e, öyle ki dolaplı değirmen denilen bir değirmendi. E, üç kayayı birden çevirebilen bir değirmendi. Ama tabii çocukluk e, sebebiyle o değirmen orada kaldı. Zaman içerisinde o değirmen de yok oldu. Bu tür değirmenler zaten çok küçüldü, çok azaldı. O yüzden de sizleri böyle bir değirmenle buluşturmak istiyorum. Böyle bir değirmen nasıl çalışır, unu nasıl öğütür, değirmende ne nasıl unu, un öğütülür, bunları anlatmaya çalışacağım. Sizleri böyle bir değirmenle buluşturacağım. Hatta sizi değirmenci dayıyla da tanıştırayım. İsim neydi?
Asım Ersoy.
Asım Ersoy. Bakın ister inanın ister inanmayın, daha adını sormadan biz geldik. Burada eşim beni çekerken değirmencimiz geldi. Kendisiyle de burada tanışmış olduk. Böyle bir değirmen burası. Şimdi birlikte yavaş yavaş içeriye girelim. Ee, değirmenci dayı tabii ki bu işi biliyor ama ben çocuklukta gördüğüm değirmen ile ilgili bildiklerimi ben burada sizlere anlatmaya çalışacağım. Eksiklerim olduğu zaman da değirmenci dayımız, artık değirmenci dayı oldu senin adın. <laughs> Değirmenci dayımızı da e, devreye sokacağız. O, o tereciye tere satmak gibi olmasın. Ben sadece kendi çocukluktan kalma anılarımı anlatacağım. Eksiklerim olursa da o tamamlayıverecek. Biraz gürültü var, kusura bakmayın. Aslında ses gürültülü ya. Bunu da takalım sana. Heh. Evet. Bu değirmenimiz. Değirmenimiz gördüğünüz gibi bu değirmen kayası. Suyumuz buradan geliyor. Bak gel şöyle önce suyun geldiği yeri bir çek. Buradan bu şekilde yukarıdan gelir su. Su böyle yavaş yavaş gelir buradan. Aşağıda bunun altında gel. Çıkalım şimdi buradan. Gözükmez orası. Gözükmüyor. Çıkalım yavaş yavaş. Bu taşın altında yukarıdan suyun geldiği yerde bir tane yatay çark var. Yukarıdan gelen su varilleri veya benzeri kalın borular birbirine eklenip e, buraya kadar su getirilir. Ancak basınç sağlaması için bu E, boruların en ucuna zıvana denilen bir şey takılır. O da hacmi daraltır. Yaklaşık yirmi santim çapında bir e, borudur. O basınç yatay olan çarka vurduğu zaman e, çarkı döndürür. Çark da bu kayayı döndürür. Şimdi buraya kadar ki bu. Şimdi bakın bu şekilde de burada unumuz vardır. Bu titreşimle şu kayanın titreşimi, şu gördüğümüz çubuk şuradaki titreşimi sağlar. Bu titreşim de belirli oranlarda yavaş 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 kayanın içerisine buğdayın dökülmesini. Buğday dökülen buğday da böyle buraya bu şekilde gördüğünüz gibi
Un olarak iner.
Un olarak gelir. Şimdi benim köyümdeki değirmende yalnız şurada tahtalar vardı. Bu sarsıntıyı kayaya vurmuş. Kayadaki titreşimle e, bunu sağlardı. Diğer taraftan onun e, tahtaların bir diğer özelliği de şuydu. E, değirmenci bir taraf hep böyle gözü buraya bakmıyor. Ne yapacak? Başka işlere bakacak. Hadi su kesildi. Tıkırtı kesildiği zaman değirmenci dayım anlıyordu ki ha su kesildi, ben hemen gideyim müdahale edeyim. Su nerede kaçak var? Bu su nasıl gelir? Bu su çok uzaktan geliyor. Ben onu da anlatayım önce. Sonra eksiğim varsa sen gene düzeltirsin. Şimdi bu su yakınlardan geçen bir akarsuyun yerine göre, arazinin yapısına göre benim köyümdeki iki kilometre kadar uzaktaydı.
Bu üç kilometre falan.
Ha, bak üç kilometre uzaktan akarsuyun kenarından bir burada arık diyorlar veya ark diyorlar veya küçücük bir kanal açılır. Ona hafif hafif eğim verdirilerek buraya kadar indirilir. Ama yine değirmenin çok yükseğinde kalması gerekiyor ki deminki anlattığımız o yukarıdaki boruya su dolacak. Oradan basınç yapacak ki kayayı çalıştırabilirsin. Yanlış mı söyledim?
Doğru doğru efendim.
Şimdi senin ekleyebileceğin neler var bu değirmen konusunda?
Ben sen anlattın zaten. Eklenecek bir şey yok hemen hemen. Bu böyle.
Şimdi e, niye bunu yapıyoruz? Dedik ya hani bu değirmenler artık unutuldu.
Yok. Yok. Muğla'da tekiz bu.
Unutuldu. Yok.
Evet.
E, ta şeyde gördüm bir tane, heveslendim. E, nedir adı? Çameli yolunda bir yerde, bir köyde. O, onu da gördüm. Ne oldu? Ha, yok, Çameli'ndeydi. Şimdi e, bizim köydeki değirmeni ben sana anlatıvereyim. Dolaplı değirmen. O da yaklaşık iki üç kilometreden suyu gelir. Yukarıda tabla vardır. E, tahtadan kanal yapmışlar buna. Bu kanaldan Dolaba su dökülür. Dolap dediği de arkadaşlar bildiğimiz bu Luna Parklardaki dönme dolaptır. Aynı benzeridir ama bu oluk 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 aşağıya doğru sıralanmıştır. En üsttekine su dolunca hafif aşağı iner. Daha aşağı, daha aşağı. O yüzdeki sular dolduğu zaman bu sefer hızlı dönmeye başlar ve sürekli döner.
Ha şu yuvarlak çark.
Aynen öyle. Hani vapurların yandan çarkına benzeyen bir şeydir bu. Bunu dolap o kadar büyük ki şu değirmen kayası gibi kayaları yan yana üç tanesini aynı anda çalıştırabiliyordu. O kadar büyüktü. Ve o dolabın ilk bağlandığı arabaların o şap denilen şeyine benzer böyle çukuru var, altta dişliler var. Çukurun içerisinde yağ doluydu. O buradan dönmeyle diğer dişlilere aktarır. Üst katında da bu selektör dedikleri buğdayı eleyip e, diğer yabancılardan ayrıştırmak için makinesi vardı.
Arındırmak için.
Onu bile çalıştırıyordu. O kadar güçlü bir değirmendi bu.
Tabii.
Ayrıca aynı değirmenin yan tarafında iş ocağı var. Körüğü, kömürleri ve bunun e, diş açma. Sende var mı onun çekiçlerinden? Ha, o çekiçlerle bu kayalar zaman zaman dişlenir. E, ceraskal yapmıştı adam bir tane.
Evet.
Ha bak şöyle bak ceraskalı var bunun. Bu bu şekilde buraya kadar getirilir. Kayaya yanlardan olukları vardır.
Ha bak. Bu da orada bak.
Heh, gel bak göster yavaş yavaş.
Demirden.
Şu. Heh, bu böyle açılarak onun ucuna takılır.
Taşa geçirilir.
Yan taraflarındaki şu kanallara iki ucu bağlandıktan sonra ceraskalla yukarı kalkıp yüzeyi çevrilir. Yanlış mı söylüyorum?
Doğru doğru.
Devamında ne yapılır? Nalıncı keserine benzeyen çekişler vardır. Var mı onlardan? Evet. Bakın tekrar söylüyorum. Bu videomuz hiçbir şekilde kurgu olmadan Değirmenci dayıyla adını bile samimiyetle söylüyorum. Burada öğrendik. Şimdi bununla e, kayanın üzerine diş açılır ama böyle hemen rastgele oyuklar değildir.
Yüzeyi böyle
Bir kısmı doksan derece dikse öbürü kırk beş derece yatay gelecek şekilde kanallar açılır. Niye o kanallar açılır? E, bu kanalların arasına şuradan dökülen buğdaylar e, akacak, dolacak ki sıkıştırarak ezebilsin. Mesela çocukluğumuzda gene vardı bulgur kayaları. O dişsiz olduğu için ne yapar? Kırıp atar sadece. Bu oluklar sayesinde buğdayı un olarak e, un olmasını sağlar bize.
Un olmasını sağlar.
Bu da gördüğünüz gibi çekicimizdir. Çift taraflıdır. Bir taraf köreldiği zaman bir taraf başlar.
Şimdi bizim çocukluğumuzdaki bakalım mı içindekine de? Gel.
Bakabilirsin içine gir.
Bakalım şöyle. Bakın. Gördüğünüz gibi buğday buradadır. Buğday buradan bu şekilde yavaş yavaş akar ve aşağıdan un olur. Bu da yukarıdan görünüş hali, suyun geldiği yer. Şöyle şu boru böyle yukarıdan geliyor ki basınç yapsın diye. Evet. Sevgili değirmenci dayım, senin söyleyeceklerin var mı? Sen ne söylemek istersin?
Ben, ben söyleyeceğim bir şey yok. Hepsi bu.
Ama ben iyi kalmış aklımda ama değil mi?
Ha, iyi kalmış.
on beş yaşımda ben köyümden ayrıldım. Seni şöyle çekelim azıcık. Köyümden on beş yaşındayken ayrıldım. on beş yaşımdan beri değirmeni neredeyse ilk defa görüyorum. Ama hiçbir şeyi de unutmadım. Çünkü çocukluğumda geçiyordu bunlar.
Genç, gençlik şey unutulmuyor. Hani gençlik yılları hatırlar insan ama
Evet.
Yani.
şimdi yavaş yavaş yaşlandıkça gerisi
Evet.
Kaç yaşındasınız ki da?
bozuluyor. yetmiş bir,
Maşallah.
Maşallah.
Göstermiyorsun.
altmış, altmış iki desem ancak o kadar gösteriyorsun.
elli üç doğumluyum.
Maşallah. Ben ama ben de az değilim.
Yaşlı sayılmaz.
Ben de iyiyim. Yo, bu değirmeni bu kadar iyi bildiğime göre. Belki inanmayacaksın ama bizim köydeki değirmende bir zamanlar elektrik bile üretmiş ki kendisi, bu ampullerin duyuları vardı. Eğer e, ampullerin duyuları olduğuna göre demek ki elektrik de üretiyormuş.
Şimdi, şimdi o e, sistemde ayrı bir şey daha yaparsın.
Dinamo vardı mutlaka.
Dinamaya, dinamayı çevirir ama bizde bu onun şansı yok. Neden şu şansı yok? Bu tek e, düzen üzere dönüyor.
Evet.
Yani bir yere kayışla bunu götürme, bir, bir güç alma şansın yok.
Yok. Tamam.
İçindeki su mu?
Bu?
Neyin içindeki?
Şu. Dönen un mu?
Un, un, un.
Un, un.
Ha.
Kaya o işte bak. Bu şu gördüğümüz taş, bildiğimiz bu taşın dışarıda eskisi var mı?
Var şurada yukarıda.
He, onu da gösteririz. Şimdi bu döndüğü için pek belli olmuyor. Bu tamamen bildiğimiz tüm kaya, doğal bir kaya.
Doğal taş, doğal kaya.
Bunu yerinden tüm olarak söküp söktükten sonra düzenli işliyorlar. Onu da bir belgeselde izlemiştim. Bunun nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ukala olmaya gerek yok. Ama şimdi sizlere değirmenci dayımla birlikte, evet Gülşen Hanım bizim gene kameramanlığımızı yapıyor.
Gel bak.
Gelin bakalım şimdi burada bu kayanın dönmeyen halini görelim.
Bakın gel Gülşen Hanım yakından çek. Deminki sözünü ettiğim dişleme şekli işte. Burası dik olur, burası eğimli olur. Bakın gördüğünüz gibi kanalları bu şekilde yapmışlar ki bu aralara buğdaylar giriyor. Dönerken de öğüterek bize un sağlıyor.
Özüyor. Şeyi de bu. Deposu da bu.
Ha, dışarıdan görünüş şekli de bu.
Hı.
Yani böyle, hatta ver bana, ben yukarıdan şöyle sen düşmeyesin.
Suyu oralar açık.
Sizlere onu da göstermeye çalışalım.
Bunu şimdi yenisini yapan yok.
Hani anlattık anlattık ama bir de anlatmakla da olmuyor.
Bu İzmir Foça'dan geliyor.
Oo.
Gördüğünüz gibi kalın bir boru şöyle
Başka yerde yok bunun kayası.
Ahmetlerin köyündeki eski Rumlardan falan kalmış herhalde. İçinde hazine bile varmış ama yürütmüşler.
Yürütmüşler değil mi?
bu şekilde böyle yukarıdan aşağıya kadar geliyor.
Aile de bilememiş.
Eski değirmen, tarihi değirmenler hep bizim burada da var dediler ama burası tarihi değil.
Buradan böyle gördüğünüz gibi aşağıda da kayamızı görüyoruz, döndürüyor.
Burası Osmanlı'dan sonra olmuş burası.
Ha.
Yani bu mesela yüz elli yıllık falan bura.
Tabii bunu gizli çark gözükmüyor. Gözükmediği için de çarkı göremiyoruz.
Daha önce o binanın dengindeymiş değirmen.
Şimdi değirmenci dayımızın yanına gene gidelim.
Sonra, sonra bir babam almış rahmetli.
Evet değirmenci dayım.
O, bu, olay bu kadar.
Peki ben burada bir şey gördüm. Ee, hızar bıçağı. Bu hızarda çalıştırdığı oluyor mu bu suyun?
Yok yok yok. Bir çalıştırmaz.
Ha, şunu gördüm de ondan sordum.
Var o bıçak biz böyle hizar diye kurmuştuk da evveli.
Şu, şu şunu gördüm burada.
Tamam. Bunu çalıştırmaz. Bunun öyle bir düzeni yok.
Anladım.
Başka bunun düzen...
Yeri değişmiş. Değiştiği için
Şimdi şimdi e,
Ha.
eskiden varmış herhalde.
Ha, eskiden çalışıyormuş herhalde.
yok yok. Hizar düzeni ayrıydı.
Hı hı. Onu görünce dedim olur ya, hani bizim köydeki değirmen nasıl ki üç kayayı birden çevirebiliyorduysa.
Yok yok. Ama bunda o sistem kayışlı. Onu çuvaldabilirsin.
Hı hı.
Bunun öyle bir şansı yok. Ha.
Yok, tek olduğu için.
Tek, bu tek düzen üzere.
Anladım.
Bunun şansı yok.
E şimdi
Biz ayrı, Hizar ayrı burada ayrı çalıştırdık.
sen kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Vallahi biz çocukluğumuzdan beri değirmen bu bizim.
Değirmen. Kaç sene devam ettireceksin daha bunu?
Biz, vallahi ben bunu daha bir sene daha zor belki.
Ondan sonra kapanacak.
Kapanacak. Yok ki yapacak yok.
Yazık yok.
Kaç senelikti?
Abi ya şimdi şöyle bir şey var. Bunun zaten e, geliri bir adamın bir haneyi beslemez. Evvel olsa gece gündüz dönüyordu, olurdu. Şimdi ben akşama kadar elli lira, yüz lira, beş yüz lira para alıyorum. Ne olur? Ayda on milyar, beş milyar para alıyorum ben.
Yani.
Buna biri durmaz ki bu paraya.
Durum, kimse durmaz. Hadi sen eskiden beri alış, emeklisin, geçiniyorsun.
Kimse de. Ha, bir emekliyiz. Kendi evimiz, kendi yerimiz. Mecbur.
Duruyorsun yani. Ama sağlık bozuldukça onu da yapamazsın.
Evet.
Çünkü güç, güçlü iş.
Sağlık bozulmasa ne olacak? Yaş gidiyor belli bir yaştan sonra.
Yani, yani ben
Ben üç sene önce mesela kendi evimin inşaatı yapılırken alıyordum çimento torbasını omuzuma atabiliyordum. elli kilo.
yani atamıyorum yani.
Şimdi yirmi beş kiloluğu atamıyorum. üç senede bu olan bu.
Yani aynen, aynen.
Bak ne gördüm ben gene. O senin e, deminki çekiçlerin.
Ha benim düzenim burada bak.
Ha gel. Gel. Bak. Gülşen Hanım gel.
Bu körüğü
Buradan hava verilir. Bu çekiç ve örsü bu.
ısıtırırsın demiri, bu arada dişlerinin ağzını yaparsın.
Heh, burada güzelce kömürle buradan e, körük vardır. Havayı basar. E, burada belirli ısıya geldikten sonra o çekicin uç kısımları kızardıktan sonra maşasıyla tutulur. Bu çekiçle burada bu şekilde, bu da bayağıdır burada durmuş, paslanmış. Şansımıza ya, ben de iyi gördüm bunu ha.
Ge geç. Geçen e, bir çileş olduydu ya, ondan yaş olunca paslanmış.
Ha. Bununla vura vura o çekiçlerin ucu bozulur. Bozulursa ne olur? Oradaki kanalı düzgün açmaz. Onun için de belirli bir yüzü yamulmaya başladığında yeniden düzeltilir. Ama düzeltildikten sonra ne olur? Hadi değirmenci dayısı, onu da sen söyle, bana söyletme.
Tekrar ısıtılır, su verilir ağzına.
Ha işte onu söyleyeceğim.
Ha,
<laughs> Ama o suyu da herkes iyi veremiyor.
veremez.
Ne oluyormuş biliyor musun? Suyu fazla verdiğin zaman karnı şişiyormuş.
Tek kırılır, kırılır.
Karnı şişiyor. <laughs>
<laughs>
Çok sel, çe, ç, nedir? Çeliği sert oluyor. Az olursa da yumuşak oluyor. Gene bir anlamı kalmıyor.
Az olursa yamulur, hızlı olursa kırılır.
Şimdi bunda bu çember var ama aslında çoğunda bu çember olmaz değil mi? Taş düzgünse.
Bu iz, hayır, İzmir taşı tamamen çemberli olur.
Öyle mi?
O bütünü bütünü yok onun. Parça ek yaparlar onu.
Bunları mı?
Tabii canım.
Bizim köyündekiler tümdü.
Bütün bütün
He?
Taş eskiden Foça'dan geliyor.
Ha. Evet. Bak. O da burada darı diyorlar. Mısır değil mi o da? Şimdi buğday tamamen bittiği zaman onu dökeceksin herhalde. Şimdi bizim köyümüzdeki değirmenci dayı bize ne yapardı biliyor musun? Şöyle bakar bakardı. Böyle bir yapardı. Şuna bak derdi ya, ne kadar güzel kokuyor derdi. Koklardı. Bak bir siz de koklayın dediği zaman yüzümüze böyle yapıştırırdı.
bir vurur. <laughs> Kendi kendine yaptı.
Şimdi gelelim deminki zıvana konusuna. Dedik ki o zıvana dediğimiz şey dardır. Boş ver ya, biz, biz Bunu anlatıyoruz. Bu olay bu.
Yani onu anlatıyordu.
He, unu anlatıyoruz, onu anlatıyoruz. Bu zıvana hani çok basınçla oradan su çıktığı için e, halk arasında bir deyim vardır. Hani zıvanadan çıkmak. İşte zıvanadan çıkmanın e, çıktığı yerde bu.
O. Çıkçı.
Su çok basınçlı çıktığı için çarkı döndürebiliyorsa insan da zıvanadan çıkınca kim bilir ne delilikler yapabilir.
Ne yapacak ya, nereli yapacak? <laughs>
Evet değirmenci dayım, Allah razı olsun senden. Seni yorduk.
Yok, rica ederim.
Seni üzdük.
Yok yok bir şey yok.
Allah razı olsun senden. Hakkını helal et.
Helal olsun.
Sağlıklı günler diliyoruz sana. Bir de böyle bizi izleyenlere de bir el sallayalım. Selam olsun her değirmen, değirmenimizi size tanıttık ama e, izleyenler iz, isterlerse bunun Değirmenci Dayı'nın çok güzel türküsü var. Tabii size onu Değirmenci Dayı'dan dinletmeyeceğim. Ee, Ankara usulü Peçenekli Hülya diye birisi. Birçok kişi söylüyor ama o Peçenekli Hülya bunu o kadar güzel söylüyor ki tam böyle bu bizim e, görüntümüzün sonuna izlenmesi gereken çok güzel bir türkü. İsteyenler izlesin. Çünkü ben şimdi burada bunu yayınlasam bazıları sevmeyecek. Herkesin sevip sevmeyeceğini bilemiyorum. Ama konuyla çok güzel bütünleşecek bir türkü. Bunu da dinlemenizi tavsiye ediyorum. Peçenekli Hülya diye hatırlıyorum. Türkünün adı da Değirmenci Dayı. Lütfen bir izleyin, keyif alın derim. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum herkese. Hoşça kalın.